Hürriyet. Marius Sumudicadan flaş Morutan ve Cicaldau sözleri Galatasaray vazgeçmek istiyor. Galatasaray'ın sezon başında Romanya'dan yaklaşık on milyon euro bonservis bedeli ödeyip transfer ettiği Alexandru Cicaldau ve Olimpiu Morutan, beklentilerin altında kaldı. Sarı kırmızılı taraftarların hayal kırıklığı yaşadığı iki oyuncuyu vatandaşları Marius Sumudica da eleştirdi. elli yaşındaki Rumen teknik adam, ülkesinin basınından Digisport'a yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Morutan ve Cicaldau'nun durumu kötü. Morutan çok yetenekli bir oyuncu ama yavaş, hızı düşük ve düşük hızlı futbolcular Türkiye'de oynayamıyor. Özellikle ilk on birde oyunculardan hız bekleniyor. Oynadığı zaman da kendi bölgesinde değil kanatta değerlendiriliyor. Onu forvetin arkasına koymak, özgürlük vermek gerekiyor. Cicaldau orada henüz tükenmiş değil ama kötü gidiyorlar. Gözden kaçmasın. Galatasaray'da Nihat Kırmızı'dan Domenech Torrent açıklaması. Haberi görüntüle. Galatasaray için büyük pişmanlık. Hiç göze hoş gelecek bir futbol oynamıyorlar. Buraya geldi ama liglerdeki fark bu. Bildiğim kadarıyla Galatasaray, ikisinden de vazgeçmek istiyor. Morutan ve Cicaldau, sezon başında büyük umutlarla getirildiler ama beklentilerin çok uzağındalar. Galatasaray için büyük pişmanlık. Olimpiu Morutan, Galatasaray formasıyla bu sezon oynadığı otuz beş maçta dört gol attı ve beş asist yaptı. Cicaldau ise bu sezon sarı kırmızılı formayla çıktığı otuz iki maçta beş gol attı ve iki asist kaydetti. Hürriyet. Galatasaray ile Çaykur Rizespor kırk ikinci randevuda. Spor Toto Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında Galatasaray yarın saat on dokuz sıfır sıfırda Nef Stadyumunda Çaykur Rizespor ile karşılaşacak. Ligde geride kalan haftalarda Sarı Kırmızılılar sekiz galibiyet, sekiz beraberlik ve on mağlubiyetle aldığı otuz iki puanla on üçüncü sırada bulunuyor. Rize ise altı galibiyet, beş beraberlik ve on beş mağlubiyet sonucunda topladığı yirmi üç puanla on sekizinci sırada yer alıyor. Ligde Göztepe karşılaşmasıyla birlikte altı maç sonra galip ayrılan Galatasaray çıkışını Rize karşısında sürdürmek istiyor. kırk ikinci randevu. Galatasaray ile Rizespor, Spor Toto Süper Lig'de bugüne kadar kırk bir kez karşı karşıya geldi. Söz konusu müsabakalarda Sarı Kırmızılılar yirmi yedi kez sahadan üç puanla ayrılan taraf oldu. Yeşil Maviler ise rakibini yedi kez mağlup etti. yedi mücadelede berabere sona erdi. Aslan'ın doksan beş golüne, Rize ekibi kırk üç golle karşılık verdi. Ligin ilk yarısında Rize'de oynanan müsabakayı Galatasaray üç ikilik skorla kazanmıştı. Son on maç. İki takım arasında sekiz İ Süper Lig, ikisi de Türkiye Kupası olmak üzere son on karşılaşmada Galatasaray'ın üstünlüğü bulunuyor. Bu müsabakalarda Sarı Kırmızılılar beş galibiyet alırken, Yeşil Mavililer ise iki kez rakibini yendi. üç mücadelede ise taraflar eşitliği bozamadı. Evinde dört maçtır kazanamıyor. Galatasaray Süper Lig'de son maçlarda kazanamıyor. Son olarak sahasında Antalyaspor'u yenen Sarı Kırmızılılar daha sonra oynadığı dört karşılaşmada üç puan alamadı.
Cimbom bu süreçte Giresunspor, Trabzonspor ve Kasımpaşa'ya mağlup olurken, Kayserispor ile de berabere kaldı. İç saha karnesi. Galatasaray, Süper Lig'de bu sezon sahasında on üç karşılaşmaya çıktı. Sarı Kırmızılılar geride kalan on üç müsabakada beş galibiyet, üç beraberlik ve beş mağlubiyet alırken, on altı gol atıp, kalesinde on beş gol gördü. Aslan evinde sonra olarak Kayserispor ile karşı karşıya geldi ve bir bir berabere kaldı. Ömer Bayram sınırda. Galatasaray'da, Rizespor maçı öncesinde Fernando Muslera ve Işık Kaan Arslan'ın sakatlıkları devam ettiğinden dolayı kadroda olamayacak. Ayrıca Ömer Bayram da sarı kart sınırında bulunuyor. Ömer sarı kart görmesi durumunda yirmi sekizinci haftada deplasmanda oynanacak Konyaspor maçında görev alamayacak. Ümit Öztürk düdük çalacak. Galatasaray Çaykur Rizespor maçını hakem Ümit Öztürk yönetecek. Öztürk'ün yardımcılıklarını Erdinç Sezertam ile Osman Gökhan Bilir yapacak. Maçın dördüncü hakemi ise Emre Kargın olacak. beIN Sports. Galatasaray ile Çaykur Rizespor'un kırk iki randevusu. Galatasaray ile Çaykur Rizespor, Spor Toto Süper Lig'de yarın kırk ikinci kez karşı karşıya gelecek. Taraflar arasında bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen sezonundan itibaren yapılan kırk bir lig maçından yirmi yedisini Galatasaray, yedisini Rizespor kazandı, yedi karşılaşmada da eşitlik bozulmadı. Sarı Kırmızılı ekibin doksan beş golüne, Yeşil Mavililer kırk iki golle karşılık verebildi. İstanbul'daki maçlar Galatasaray, sahasında Çaykur Rizespor ile oynadığı lig maçlarında iki kez yenildi. İki ekip ligde şimdiye kadar İstanbul'da yirmi kez karşılaştı. Sarı Kırmızılılar bu karşılaşmalardan on dörtünü kazandı, dörtünde berabere kaldı, iki kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. İstanbul'da Galatasaray'ın toplam kırk dokuz golüne, Çaykur Rizespor on yedi golle karşılık verdi. Farklı skorlar Galatasaray, Çaykur Rizespor karşısında lig maçlarında en farklı skorlu galibiyeti bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekiz sezonunda İstanbul'da beş sıfırlık sonuçla aldı. Çaykur Rizespor ise Galatasaray karşısındaki en farklı galibiyetini iki sıfırlık skorla elde etti. Bu arada, iki bin bir iki bin iki sezonunda Rize'deki maçı Galatasaray altı üç kazandı. Filelerin toplam dokuz kez havalandığı bu karşılaşma, iki takım arasında geride kalan kırk bir müsabaka içinde en gollüsü olarak kayıtlara geçti. Öte yandan Galatasaray, Çaykur Rizespor ile ligde yaptığı kırk bir maçın otuz sekizinde fileleri havalandırdı, gol bulamadığı üç maçı deplasmanda kaybetti. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.